Şu an beni dinlediğiniz cihazın, kullandığınız internetin, yani aslında tüm modern dünyamızın temelinde ne var biliyor musunuz? Gözle göremediğimiz küçücük bir anahtar. Bu minicik parça olmasaydı inanın bugün bildiğimiz anlamda bir hayat olmazdı. Gelin bu küçük devin hikayesine birlikte bakalım. Şöyle bir anlığını düşünün. Bugün kullandığınız neredeyse her teknolojiyi mümkün kılan tek bir buluş var. O olmasaydı ne akıllı telefonlar, ne bilgisayarlar, ne de uzay yolculukları olurdu. Peki dünyayı kelimenin tam anlamıyla değiştiren bu icat ne olabilir? Cevap, transistör. Evet, bu kulağa basit gelen kelime aslında bilgi çağını inşa eden temel tuğlanın ta kendisi. Her şey bu küçücük anahtarla başladı. Peki transistörden önce ne vardı? Bu icadın ne kadar devasa bir sorunu çözdüğünü anlamak için zamanda biraz geriye gitmemiz gerekiyor. Devlerin çağına. Ve işte karşınızda hikayemizin kötü adamı, vakum tüpü. Bunlar bildiğiniz cam ampuller gibiydi. Büyük, hantal, aşırı derecede güç tüketen ve sürekli bozulan şeyler. Elektroniğin ilk adımları bu tüplerle atıldı ama çok büyük sorunları vardı. Bu vakum tüplerinin ne kadar büyük bir dert olduğunu anlamak için ENIAC bilgisayarından daha iyi bir örnek yok. Düşünün, bin dokuz yüz kırk beşte yapılmış bu dev makine tam on sekiz bin vakum tüpüyle çalışıyordu. otuz ton ağırlığındaydı ve koskoca bir odayı kaplıyordu. En büyük sorun ne miydi? Neredeyse her gün birkaç tüp patlıyordu ve birilerinin sürekli onları değiştirmesi gerekiyordu. Sürdürülebilir bir teknoloji değildi kesinlikle. İşte bu tablo devrimin boyutunu gözler önüne seriyor. İki teknolojiyi yan yana koyduğumuzda fark ortada. Boyut, güç tüketimi, güvenilirlik, hız, aklınıza ne gelirse. Transistör, vakum tüpünü her alanda resmen ezip geçiyordu. Yeni bir şeye neden bu kadar çaresizce ihtiyaç duyulduğu çok açık, değil mi? Ve işte bu noktada hikayeye insanlar giriyor. Bu devrim gökten zembille inmedi. Efsanevi Bell laboratuvarlarında bir araya gelen bir avuç parlak zihnin eseriydi. Her şey çok net bir görevle başladı. Bell laboratuvarlarından Marvin Kelly geleceği görmüştü resmen. Bu vakum tüpleriyle, bu mekanik anahtarlarla bu işin bir sonu olduğunu biliyordu. O yüzden ekibine tarihin akışını değiştirecek o görevi verdi. Bana bu tüplerin yerine geçecek katı halde çalışan bir alternatif bulun. Bu zaman çizelgesi bilimsel keşfin o sancılı ama heyecanlı adımlarını gösteriyor. Önce bir başarısızlık yaşıyorlar ama pes etmek yerine bu başarısızlığı açıklayan yepyeni bir teori geliştiriyorlar ve en sonunda on altı Aralık bin dokuz yüz kırk yedide o sihirli an geliyor. John Bardeen ve Walter Brattain transistör etkisini ilk kez gözlemliyorlar. Sadece bir hafta sonra tam da Noel arifesinde bu devrimsel buluşu yöneticilerin önüne koyuyorlar. Peki, gözle bile göremediğimiz bu minicik anahtar nasıl oluyor da çalışıyor? Karmaşık gibi gelebilir ama temel mantığı aslında şaşılacak kadar basit.
Bunu anlamanın en kolay yolu su borusu benzetmesi. Şimdi hayal edin. Önünüzde kocaman bir su borusu var ama ortasında kapalı bir vana duruyor. Bu bizim ana devremiz. Sonra bu vanayı kontrol eden çok daha küçük ince bir boru var. İşte bu ince boru transistörün baz dediğimiz kısmı. Siz bu incecik kontrol borusuna ufacık bir su akışı verdiğinizde o gidip kocaman vanayı açıyor ve ana borudan devasa bir su akışının geçmesini sağlıyor. İşte transistör tam olarak bu. Küçük bir sinyalle çok daha büyük bir akımı kontrol ediyor. Hem bir anahtar gibi suyu tamamen açıp kapatabiliyor, hem de bir yükselteç gibi küçük bir akışla dev bir akışı yönetebiliyor. Bu sihrin arkasındaki malzeme ise yarı iletkenler. En ünlüsü de silikon. Yarı iletkenlerin olayı şu. Normalde elektriği pek iletmiyorlar, yani yalıtkan gibiler. Ama onlara dışarıdan ufacık bir dürtme, yani bir voltaj verdiğinizde bir anda süper bir iletkene dönüşüyorlar. İşte bu kontrol edilebilme özelliği her şeyin anahtarı. Peki silikonu nasıl bu kadar hassas kontrol edebiliyoruz? Katkılama denilen bir işlemle. Saf silikonun içine çok az miktarda başka elementler karıştırıyoruz. Mesela fazladan elektronu olan bir element eklersek, elimizde serbest elektron kaynayan N tipi bir malzeme oluyor. Ya da bir elektronu eksik bir element eklersek, bu sefer de elektronların atlayabileceği pozitif boşluklarla dolu P tipi bir malzeme yaratıyoruz. İşte işin sırrı da tam burada. Bu N ve P tipi malzemeleri bir sandviç gibi N P N şeklinde dizdiğimizde, ortadaki o ince P katmanına çok ama çok küçük bir voltaj uyguladığımızda, bu su borusu benzetmesindeki o küçük kontrol borusuna su vermek gibi oluyor. Bu küçücük tetikleme iki N katmanı arasında devasa bir elektron akışını serbest bırakıyor ve böylece ufacık bir sinyalle dev bir akımı kontrol etmiş oluyoruz. İşte transistör bu kadar basit ve dahice. Tabii transistörü laboratuvarda icat etmek işin bir kısmıydı. Onu pratik, güvenilir ve milyonlarca, hatta milyarlarca üretilebilir hale getirmekse bambaşka, çok daha zorlu bir mücadeleydi. Bu alıntı o dönemdeki zihniyet değişimini harika özetliyor. Bell laboratuvarlarından R. Wallace, ekibinin büyük resmi kaçırdığını fark etmiş. Mesele sadece eski vakum tüplerinin yerine yenisini koymak değildi. Asıl olay, transistörün küçüklüğü ve verimliliği sayesinde vakum tübünün hayal bile edemeyeceği yepyeni şeyler yapabilme potansiyeliydi. Bu slaytta da o zorlu mühendislik yolculuğunu görüyoruz. İlk prototip çok kırılgandı, sonraki daha güvenilirdi ama üretmesi zordu. Ve nihayet bin dokuz yüz altmışta oyunun kurallarını değiştiren planar transistör geldi. Bu yeni yöntem sayesinde transistörler artık tek tek el emeğiyle değil, bir silikon plaka üzerine binlercesi aynı anda adeta basılarak üretilebiliyordu. Seri üretimin kapısı açılmıştı.
İşte bu gelişme bizi günümüze, yani silikon çağına getirdi. Seri üretilebilir transistör bugün yaşadığımız dünyayı tam anlamıyla şekillendirdi. Planar sürecin asıl dehası neydi biliyor musunuz? Sadece transistörleri değil, direnç, kapasitör gibi diğer elektronik parçaları da aynı silikonun üzerine basma imkanı vermesiydi. Ve bu da bir sonraki devrimin, yani entegre devrenin ya da bildiğimiz adıyla çipin kapısını sonuna kadar açtı. Bu entegre devrelerin ve minyatürleşmenin bizi nereye getirdiğini anlamak için şu rakama bir bakın. iki milyar. Evet, yanlış duymadınız. Bu, şu an cebinizdeki akıllı telefonun içindeki tek bir işlemcide bulunan yaklaşık transistör sayısı. Bir zamanlar koca bir odayı dolduran hesaplama gücü, şimdi tırnağınızdan bile küçük bir alana sığıyor. Gerçekten akıl almaz bir şey. Bu baş döndürücü ilerlemenin arkasındaki itici güç, Moore yasası olarak bilinir. Bu aslında bir yasa değil, bir gözlem. Bir çip üzerindeki transistör sayısı yaklaşık her iki yılda bir ikiye katlanır. Bu grafik onlarca yıl boyunca süren bu katlanarak büyümenin ne kadar istikrarlı olduğunu çok net gösteriyor. Ancak bu inanılmaz parti artık sona eriyor gibi görünüyor. Çünkü yeni fabrikalar kurmak astronomik derecede pahalı. Daha da önemlisi artık fiziğin sınırlarına tosladık. Transistörler o kadar küçüldü ki kuantum fiziğinin tuhaf kuralları devreye girmeye başladı. Elektronlar olmamaları gereken yerlere tünel açıp geçebiliyorlar mesela. Bu da işleri bozuyor. Ve bu durum bizi geleceğe dair en büyük soruya getiriyor. Son elli yılı silikon tanımladı, bu çok net. Peki Moore yasası yavaşlarken ve silikonun sınırlarına dayanmışken bir sonraki elli yılı hangi malzeme tanımlayacak? Dijital devrimin bir sonraki perdesini açacak, geleceğin transistörlerini yapacağımız o yeni, sihirli malzeme ne olacak? İşte bu, günümüz bilim insanlarının ve mühendislerinin cevaplamaya çalıştığı milyarlarca dolarlık bir soru.